Merhaba değerli izleyiciler ve takipçiler. Almanya'da iki bin yirmi yılında koronavirüs önlemleri kapsamında kapatılan binaların sakinleri belediyeye sekiz yüz seksen bin euroluk dava açma kararı aldı. Aşağı Saksonya eyaletinde bulunan Göttingen şehrindeki bir yerleşim yerinde yaşayan iki yüzden fazla kişi binalarının koronavirüs salgını sırasında kapatılıp karantinaya alınması nedeniyle belediyeden sekiz yüz seksen bin euro tazminat talep ediyor. Belediye iki bin yirmi yılında yedi yüz kişinin yaşadığı binaları inşaat çitleriyle tamamen kapatmıştı. Bu önlem bir hafta boyunca polis tarafından da gözlem altında tutulmuştu. Binalarda yüz yirmi kişinin koronavirüse yakalandığı belirtilmişti. Göttingen İdare Mahkemesi Kasım ayında verdiği kararda belediyenin aldığı önlem noktasında hukuki bir dayanağı olmadığına hükmetmişti. Binanın bu derece sıkı bir şekilde kapatılmasının yasa dışı olduğu ifade edilmişti. Mahkeme bu önlemin orada yaşayanların temel hakkına tecavüz olduğuna hükmetti. Bu önlemin sadece mahkeme kararıyla mümkün olabileceği belirtilmişti. Avukatlar iki bin yirmi yılında alınan karardan etkilenen yetmiş sekiz ailenin Göttingen Belediyesi'ne manevi tazminat davası açmaya karar verdiklerini açıkladı. Mahkemede şu ana kadar kırktan fazla davanın söz konusu olduğu da doğrulandı.